Aslı vatana dönüşü diye başlıyor yani.
Oldu efendim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve salli ve sellim salaten emtela ehlu ve huve lazim. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Yavaş yavaş okursan o şey de güzel de çeker yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam efendim, başlayın.
Ha, güzel olur.
Oldu efendim.
Evde dinleye dinleye yani onu okumadan daha kolay olur. Ama başlayıp dinlersin yani. O daha kolay olur. Evet. Dinlemek okumadan güzel.
İnsanın asli vatana dönüşü. İnsan iki yönden mütalaa edilir. Cismani ve ruhani. Cismani, yani dış görünüşteki madde hali demektir. Bu bapta herkes eşittir ve umumi bir hüküm alır. Ruhani duruma, bu kalıbın ötesinde saklı duruma gelince orada özel bir hal başlar. Umumi hükümde mütalaa edilen insan bazı derecelerle asli vatana dönebilir. O dereceleri alabilmek için dinimizin zahirdeki emirlerini birer sebep olarak ele alır ve ilerler. Ve sırasıyla manevi yola, marifet alemine geçer. Hele marifet çok yücedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onu överken şöyle buyurur. Her şeyi özünde toplayan bir hikmet var ki o hak marifetidir. Kulun bunlara erebilmesi için görsünler, işitsinler diye iş tutmaması gerekir. Yapılacak işler için dereceleri 3 bölüme ayıracağız ki bunlara cennet tabir edilir. 1. Mülk alemindeki cennet. Buna meva denir. 2. Melekut alemindeki cennet. Buna da naim cenneti tabir edilir. 3. Ceberut alemindeki cennet. Buna da Firdevs cenneti denir. Bu anlatılanlar cismani, bu maddi varlığın tadacağı nimetlerdir ki bunlara ancak üç çeşit ilmi benlikte toplamakla erilir. Bunlar ise şeriat, tarikat ve marifettir. Yeri gelmişken yukarıya yarısı beyan edilen hadis-i şerifin tümünü zikredelim. Bütün hayırları, hikmeti derleyen şey, Hakka karşı irfan sahibi olmak ve onunla amil olup sonra batılın da ne olduğunu bilmek ve terktir. Sırası gelmişken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaptığı bir duayı da anlatalım. Allah'ım bize hakkı göster ve ona uymayı nasip et, batılı bildir ve ondan kaçmayı kolay eyle. Keza Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu hususta bir hadis-i şerifini yine zikredelim. Her kim nefsini bilir, onun uygunsuz arzularına muhalif kalırsa gerçekten Rabbini bilmiş ve ona uymuş olur.
Buraya kadar anlatılan şeyler umuma şamil olan işlerdir. Bir de üstün istidada sahip insanların hali var ki, onları da aşağıda anlatacağız. Bunlara has insan tabirini kullanıyoruz. Bu insanın usulü Hakk'a tam yakınlıktır. Oluşu sebebine gelince tek şeyle olur. O da hakikat ilmi. Buna lahuti olan yakınlık aleminde tevhid tabir edilir. Bu hal adet olduğu üzere dünya hayatında olur. Bu hale ermek için uykuda olmakla ayıklık arasında bir fark yoktur. Belki de esas uykuya dalınca kalp bir aralık fırsat bulur ve asıl vatana gider. Bu gidiş külli de olur, cüz'i de. Nasıl ki Allah-u Teala Hazretlerinin bir ayette şöyle ferman eyler. Allah-u Teala nefisleri ölüm zamanı gelince öldürür. Bazılarını da uykularında hakkında ölüm hükmü olanı tutar. Kalanları muayyen bir zaman için geri salar. Buna işaret olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadis-i şerifini zikredelim. Alimin uykusu cahilin ettiği ibadetten hayırlıdır. Burada kastedilen alim tevhid nuru ile içini nur eden, sonra da harfsiz, sessiz, sır diliyle tevhid esmasına devam eden zattır. Asıl insan budur. Bunu anlatan birkaç tane hadis-i şerifi zikredelim. İnsan sırrımdır. Ben de onun. Batın ilmi sırlarından bir sırdır. Onu kullarımın kalbine koyarım. Benden gayrı o hali bilen, Selam efendim.
Mektup mu okunuyor mu? Öyle mi? Evet. Ha.
Benden gayrı o hali bilen olmaz. Kulumun zannına göreyim. Beni aradığı an onunlayım. İçinden anarsa zatımda anarım. Bir topluluk içinde anarsa daha hayırlı bir cemaat içinde anarım. Bu anlatılanlardan arzu edilen tek şeydir. O da insan varlığında cüz'i bir yer işgal eden tefekkür ilmi. En önemlisi bu. Bu tefekküre dair Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu birkaç hadis-i şerifi anlatalım. Bir anlık tefekkür bir yıllık ibadetten hayırlıdır. Bir anlık tefekkür 70 yıl ibadetten hayırlıdır. Bir anlık tefekkür 1000 yıl ibadetten hayırlıdır. Her işte başarı Hakk'ın zatında saklıdır. Tefekküre dair zikri geçen hadis-i şerifler biraz tefsir ister. Çünkü aynı mevzu üç şekilde anlatılıyor. Her kim bazı hikmet taşıyan işleri düşünür. Onun bir parçasından birçok parçalar olduğunu, onlardan dahi nice şeyler husule geldiğini düşünürse ki buna tefekkür denir, yaptığı bu tefekkür bir yıllık ibadete bedel olur. Her kim yaptığı ibadeti düşünür ve onların hikmetine karşı irfan duygusu taşırsa bu tefekkürü 70 yıllık ibadete bedel olur.
Her kim ilahi marifeti düşünür, Allah-u Teala Hazretlerine karşı tam irfan duygusuna sahip olmayı dilerse, bunun yaptığı tefekkür de 1000 yıllık ibadete bedel olur. Asıl irfan ilmi budur. İrfan ilmi demekle tevhid halini kastediyoruz. Arif kişi iştiyakını duyduğu zata, mahbubuna bununla erer. Bu halin neticesi ise ruhani bir halle tam yakınlık alemine uçup gitmek olur. Efendim müsaadenizle burada bir şey sormak istiyorum ama.
Evet.
Şimdi burada diyor ki, yani şöyle bir şey anladım ben. Mesela dünya komple, dünyanın içi mürşitle dolu olsa komple, fakat hani onun kendi mürşidinin dışındaki diğer mürşitlere gitmemesi, tek o mürşide bağlanması, fakat onlar da taassup etmemesi.
Evet. Evet. Tabii. Tabii. Doğru. Bu ne zaman yani ya Cenab-ı Allah'tan yani öyle bize düşünce Cenab-ı Hak'tan nasip etmiş. Yani şimdi tabii bir insan bir okula bağlı. Değil mi? Evet. Okul çok ama bir sınıfı belki var belli. Burada bir sınıf öğretmeni. Onunla şey olacak ya. Tabii diğer okulları inkar etmeyecek. Şey yapmayacak ya. Çünkü Allah Teala Hazretleri bütün müminler kardeş diyor yani. Müminlerin kardeş olduğunu kabul edecek yani. Hatta kafirleri sevmeyecek fakat onların varlığına buğz etmeyecek yani. O kötü sıfatlarını beğenmeyecek sadece.
Varlığı haktan olduğu için.
Onların haktan geldiği için onları da ne yapacak? Elinden gelirse onları da doğru yola teşvik edecek. Eğer buna imkan bulmuyorsa onun o kötü sıfatlarını tasvip etmeyecek. Elinden gelirse onu da iyiye çekecek yani. Efendimiz geldiğinde ilk defa tek Müslüman değil miydi kendi? Sadece kendi Müslüman idi değil mi?
Evet.
Çevrede ne yaptı? Onları irşad etmeye çalıştı. Doğru yolu göstermeye çalıştı yani. Mesela. Nasibi olan. Zor yok ama yani. Bunda şimdi herkes ayranım eşki diyen olmaz yani. Fakat sen deneyeceksin. Kendi vicdanına inanacaksın yani. İyiye mi gidiyorsun? Rahat mı ediyorsun? Derslere katıldıkça yoksa kötüye mi gidiyorsun? Rahatın kaçıyor mu? Eğer rahatın kaçıyorsa oraya gitmek haramdır yani. Yok eğer rahatın geliyorsa oraya gitmek şarttır yani.
Derslere katılmak şarttır yani. Fayda görüyorsan oraya gitmek lazım yani. Yok eğer zarar görüyorsan oraya gitmek ahmaklık yani. Fayda görüyorsan oraya gitmek akıllılık yani. Bunu ayırt etmek lazım. Bunu denemek lazım. Çünkü eğer bir insan ziyaret etmişler, o da demiş ki, büyükler demişler ki, yüzüne bakan olur nail, sözünü dinleyen olur gail, o şeriat da olur amil. İşte bu insan kamildir. Yoksa burada insanların çoğu zanneder ki, işte cübbe mübbe sırtında şeyler, büyük sarık mırık başında falan, adam oturur, şeyhlik etmeye kalkar ama fakat o eğer alim değilse yanlış yola da sevk edebilir yani. Çok azlar yani. Bunların sayısı çok yani. Şu karşıya kadar en az 10 tane 20 tane var. Ama içinde tabii uygun olanı var, olmayanı var yani. Hatta meşhur bir söz var yani. Urfa'nın şeyhi, merhaba Bilal, hoş geldin. İşte
Selamünaleyküm.
demiş, hadi mürit varsa gönder de terbiye de falan demiş. Demiş, şeyh ne kadar istiyorsan var ama bol demiş. Fakat mürit yoktu gönderek demiş. Çünkü herkes, nefsini insan terbiye etmek en büyük marifettir. Yani. İnsan terbiye etmek. İnsan nasıl ki yaratıkların en güzelidir. İnsanı terbiye etmek de en yüksek marifettir. Yani. İnsanı terbiye ederken ne olur? İnsan, iki tip insan var yani. Dünya insanı zevzali gibidir. Menfaat görürsen, şey yaparsın, işte kazanç sağlarsan, şey olur, şeker gibi olur. Bir de çekirdeğini yedin mi, abav, yediğine yiyeceğine pişman olur. Ama Allah adamları öyle derler. Onların içi de tatlıdır. Hem dünyaya menfaat sağlar, hem ahirete menfaat sağlar. Kamil insan budur yani. O sana elinde imkan olursa yardımcı olur. Yani maddi de manevi de yardımcı olur. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, malınızla herkesi memnun edemezsiniz. Güler yüz, tatlı sözle memnun edersiniz. Dostunuzu sıvarsınız dedi.
Şimdi insan dört kanallı bir televizyona benzer yani. Birinci kanal STV'nin verdiği programı vermez yani. Onun spikeri ayrı. Kanal D'nin spikeri ayrı. Şimdi insanın hakikati Allah-u Teala'nın aynasıdır. İnsanın hakikati Allah-u Teala'ya aynadır. İnsanın ruhu da o hakikate aynadır. Kalp de o ruhun aynası. Dil de o kalbin aynası. Bu dört kademeli. Tevhidin de dört derecesi var zaten. Sadece dilde kalırsa bu münafıklar, münafık şeydir yani. O makbul değil yani. Bu dille çok söyleye söyleye kalbe geçecek. Oradan da ruha geçecek. Oradan da insanın hakikatine geçecek. Allah'a ulaşacak yani. İnsan terbiye etmenin anlamı Allah'ı bulmak yani. Onu bulamazsan, bilemezsen hiç kör geldin, kör gidiyorsun yani. Ayet-i kerime var zaten. Ne diyor? Onlar bu dünyadayken körler, ahirette de kör haşrolacaklar. Hatta diyecek o da, ya Rabbi benim gözüm vardı. Fakat senin manevi körlüğün, basiretin kördü yani. Sen hakkı batılı bilmedin yani. Onun için baş gözü de kör olacaklar. Kör olarak gelecek. Onun için insan kalp gözünü açmalı. Yunus Emre Hazretleri gibi ete cema büründüm, Yunus diye göründüm, sırrına ermeli yani. Ermeli. Ama biraz kendini vermeli yani. Üç çeşit talebe var yani. Şimdi biri mecazi talebe, biri mutlak talebe, hakka talipsin, tam talip yani. Üçüncü talebe de yalancıdır yani. O bir nevi, hani derler, <laughs> bunu bir de şöyle tarif ederler. Yar müridi, hal müridi, kal müridi. Kal müridi bu da mecazi mürid. Hal müridi hakkın tesiri kendi kendine işleyemiyor. Ceryan almaya başlamıyor. Yar müridi de işte o da öyle bir işte gelip gidip neyse Allah dilerse yal müridini hal müridine de çevirebilir. Yani biz kimseye bir şey demez yani. Hiç kimseye bir şey demez yani. Nefsimizden başkasını suçlamaya hakkımız yoktur. Haddimiz de değil. Ancak nasihat ederiz. Anlayan, dinleyen, söyleyenden uy gerektiren. İrfandan anlamayan insan yeryüzünde dolaşan canlı bir cenazeden ibaret diyor Mevlana Hazretleri'nin sözü yani. İnsan işte bu tevhid zikri kalbe geçmeli.
Bir anahtar gibi kalbi açmalı. Oradan ruha geçmeli. Ruhtan sırra geçmeli. Oraya geçti mi nefsin karanlık perdeleri kalkar aradan, görünmeye başlar yaradan yani. Kurtulursun bütün beladan. Ne diyor Cenab-ı Allah? Hadis-i Kutsi'de tevhid benim kalamdır, kalama gidersen belamdan emin olur. Hayrı da yaradan Allah, şerri de yaradan Allah. O diyor benim şerri yaratmam, kurtulursun diyor şerden. Ayet-i kerime var. Ne diyor? Evliya kullar için diyor, hiç bir sıkıntı yoktur. Hiç zerre kadar bir sıkıntı yoktur. Dünyada da yoktur, ahirette de yoktur yani. O bedenen bir takım müşkül görünümde olabilir ama o aldatıcıdır yani. O aldatıcıdır yani. Mesela diyelim ki o insan Allah yönetiyor bizzat. Ayet-i kerimedir bu. Salihleri Allah yönetiyor. Fasıkları da şeytan yönetiyor. Adam bakarsın malı artıyor, fasık olduğu halde, zalim olduğu halde bilmem serveti artıyor. Bunu şöyle birkaç gün yolculuk çıkmış bir ağa varmış yani. Bir şeyh efendi duymuş. Şeyh efendinin yanına varmış. Efendim demiş, ben falan ağayım, duanızı almaya geldim. Şeyh efendi demiş, oğlum dua edeceğim sana. Allah senin hemen canını alsın senden. Aman efendim demiş, ben bu nasıl dua? Oğlum bu senin hakkında sen dua etmedin bana. Ben de ettim duamı demiş. Bu senin hakkında hayırlı demiş oğlum. Sen yaşadıkça günahın daha artacak. Zalim zulüm edeceksin. Günahın da artacak. Hem millet kurtulur senin fesadında, hem de senin de günahın artıp da azabın daha artmaz demiş. İşte bu dünyaya gelmekten maksat. Kesb-i kemal, bu dünyaya gelmekten maksat, kesb-i kemal, seyri cemaldir yani. Allah Teala'yı bulmak, bilmek, Mevlana Hazretleri diyor ki, eğer buldunuzsa niye kalkıp oynamıyorsun? Bulmadınızsa ne duruyorsun? Boş. Aramıyorsun. İnsan aslını bulmalı. İnsanın cevheri var yani. Cenab-ı Hak insanın özünde bir cevher ilahi koymuştur yani. Bu iman hakikati ne büyüktür? İmansız yürek sinede yüktür. Bu imana, fıtri imana mahluk desen bile kafir olsun yani. O yaratana aittir yani. O yaratana aittir yani. Onun için yani o imanı ele geçirmezsen Ömrünü boşa salmış olursun yani. Hiç boşa gider. Her insanın kafasını Cenab-ı Hak Muhammed Aleyhisselam'ın mimine göre yapmıştır. İçine de 5 duygu koymuş. İslam'ın şartı 5'tir yani. Ama bu İslam'ın 5'ini inanmayan adamlar sıfır olarak okurlar. Yani sıfır değil mi? İyi oğlum, o yok hatta.
Sıfırda etkisiz eleman oluyor değil mi? Yani. Efendim sıfırda etkisiz eleman zaten.
Sen şey yani, efendim?
Sıfırda normalde matematikte ona etkisiz eleman diyorlar yani.
Yani sen mesela şimdi şöyle değil mi oğlum? Mesela bak. Şimdi şu şeyle nedir? Sıfırdır değil mi?
Evet efendim.
Fakat bu İslam'da 5'tir yani.
Evet.
İslam alfabesinde şu şeyler 5'tir yani. Bu vehim ve hayala dayanarak işte her felsefeci mesela diyelim burada 5 tane de ünlü felsefeci var yani. Mesela nedir bunlar? Eflatun, Aristo, Sokrat, İbn Sina, Farabi. Bunun beşi de kafirdir yani. Bunlar vehim ve hayala dayanmıştır. Sordur yani. Birbirine benzerlik var. Bu beş vahye dayanmış. Efendimizle beraber. Efendimiz en büyükleri oluyor yani. Bunların dört halife-i Resul'le reşit halifeler tam olgun İslam'ı uygulayan arz-ı hakime. Bunlar bu beşten işte başları Sokrat, Eflatun onun talebesi, Aristo da onun talebesi, İbn Sina onun talebesi, o da Farabi'nin ustası. Bu beş de bunlar da böyle işte beş tane. Biri vahye dayanır, bir vehme dayanır yani. Çünkü o adamlar içgüdüyü yenememişler yani. İçgüdüyü yenemezse İslam tasavvufunda Allah'a eremezse, çünkü bir kainat bir sanattır. O sanatı sahibinden öğreneceksin yani. O sanatı şifresini Bak ufak bir bal arısına yaptırdığını bütün dünya profesörleri yapamıyor. 3000 sene o hakiki bal bozulmadan kalabiliyor. 3000 sene. İşte bunun için kendi eğer bir insanın 3 tane babası olur yani. Bir, anasından dolayı babası. İki, hanımından dolayı kayınbabası. Üç, dininden dolayı ilim babası. Mürşit deniyor buna yani. Biz şimdi mukallit mürşidiz. Yani üç çeşitte mürşit var yani. Biri tam kamil mürşit. Biri vasat mürşit. Bir mukallit mürşidik yani. O mürşitlere doğru yol alıyoruz yani. Onların izinde gidersek hani içtihat da ikiye ayrılır. Biri mutlak müçtehittir. Biri mukallit müçtehittir. Mukallit müçtehit mutlak müçtehidin dairesinden çıkamaz yani. Onun içinde ufak bir dairedir yani. O dairenin içindedir yani. Biz büyük mürşitlerin içinde onların yanında biz talebesiyiz yani. Biz faydalandığımız için. Hani 5. sınıfa giden adam 1. sınıfa giden adamı öğretir ya. O şekilde. O şekilde. Evet. Arka arkaya çok konuşunca <clears throat> birazını alırsınız, birazını da kaybedersiniz yani. Soracak sorunuz falan olursa konuşak karşılıklı yani. Şimdi bu iş ilim işi yani. İlmi tevhid yani. İlimsiz olmaz bir şey, ilimden yapılır her şey yani. Cahillikle hiç bağdaşmaz bu iş. Cahillikle hiç bağdaşmaz. Her mesleğin bir ustası olduğu gibi insanı kamilin de bir ustası var yani. Kamil insan yetiştirebilmek için ustasız olmaz yani. Her sınıfın bir öğretmeni var yani. Ama şimdi tarih öğretmeni biyoloji dersi verirse bu yanlış olur yani. Herkes branşını bilmeli yani. Şimdi sizler boruksunuz yani.
Koruksunuz. Biz sizi üzüm yapmaya çalıştık yani. Şirinleştirmeye çalıştık. Bu şirinleşmenin de yolu öfkenin kaybolmasından geçer yani. Derviş, derviş olacaksın diyor. Derviş ne demek? Derviş D harfi kalbinden dünyayı çıkarmak. Vav harfi varlığı haktan bilmek. Yani kendi malın gibi de kullanmayacaksın. Hakkın emrine uyacaksın. Y harfi yalanı terk etmek. Ş harfi de şehveti terk etmek yani. Ama bunları şeriatın helal yoldan kullanmak. Yani terk etmek derken yani dünyadan el etek çekmek deme anlamında değil. Her şeyi yerinde kullanacaksın yani. Adalet. Adaletle kullanacaksın.
Efendim o hakikat ilminden bahsettiniz ya az önce.
Evet.
Hani Efendimiz Ebu Cehil Efendimiz'i gördüğü zaman ne kadar çirkinsin diyor ya.
Evet. Evet.
Sonra biraz sonra Hazreti Bekir Efendimiz görüyor, ne kadar güzelsin diyor.
Tabii. Tabii.
Öyle olduğu zaman diyorlar ki Efendimiz de soruyor Bekir Efendimiz, yani bu nasıl oldu diyor böyle. Efendimiz de buyuruyor ki diyor ki o bizim diyor biz Allah-u Teala Hazretleri'nin Allah'ın hakikatiyle cilalandığımız için o kendini bizde gördü, kendi çirkinliğini gördü.
Evet. Evet.
Sen de kendi güzelliğini gördün.
Evet.
Hani Beyazıt İslam Hazretleri'nin efendim talebesi rüyasında görüyor ya.
Tabii, tabii. Evet.
Hocam sizi dün gece domuz gibi gördüm diyor rüyamda.
Evet.
Oğlum diyor sen diyor doğrudur domuz gibi gördün ne diyor. Kendi suretini bizde gördün diyor yani.
Evet.
Senin domuz sıfatlarını terk etmedikten sonra diyor.
Evet.
Yani böyle
Şimdi böyle olaylar çok yani tarihte. Tamam mı Tekin?
Evet, buyurun.
İyi. Hele gelin yemeğimize gel. Halbuki kendi görüntüsü. Başka bir dana var dedi. Vurdu. Hem kızdı hem kendi rahatsız oldu. İşte insan hayvan gibi olursa her şeyi hayvan gibi görür. İnsan kamil olursa her şeyde Allah'ın tecellisini görür. Vallahi bu garip gelmez. Her şeyde Allah'ın tecellisini görür. O zaman da saygılı olur yani. O zaman herkese saygılı olur. Öfkesi kalmaz yani. Çünkü Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor, Peygamber Efendimiz, küllü müminin finnâre. Hiç öfke kalmasın sende. Peygamberler hiç öfkelenmez çünkü. Hiddet hikmeti bozar yani. Adaletsizliğe terk eder. Hikmeti bozar yani. Hiddet, öfke, şiddete başvurmak hikmeti bozar yani. Bir müdafayı terk etmedikçe kamil olamaz. Haklı olacaksın fakat affet.
Kasten vatana ihanet eden adamlar affedilmez yani. Onlara ceza vermemek, mazlumlara zulüm etmektir yani. Ama arkadaşlar arasında, horantalık arasında bir gün hiçbir defasında Efendimiz nefsi müdafaa yapmamıştır yani. Fakat hak müdafasından da hiç geri kalmamıştır yani. Azgın bir zatın yanına 37 defa gitmiş yani. Şimdi biz bugün bir tanesi bize ülkemize de selam vermese biz onu arkadaşlığı terk ederiz. Bu nasıl olur ya? Bu yakışır mı ya?